Sese doğru, yepis yeni bir A Way Out'a doğru gelin gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aksiyonlu bir bölüm olacak. Önümüzdeki bölüm final olacak diye düşünüyorum. Hazır mıyız? Hazır mısın Ümidi?
Hazırız abi.
Ben şunları arkadan sessiz sessiz alabilir miyim?
Ben çatışmaya başladım baba.
Hey! Ya Ümit bir duraydın ya. Bak bak terbiyesize bak. Aha. Şuraya. Ya adama headshot atıyorum.
Öldü. Abi bir yere saklan, karardın.
Lan karardım. Bana mısın demiyor ya. Bunlar bol mu taramak? Şeyden geçiyor mu Valorant gibi duvarlardan falan? Geber alçak, birini aldım Ümit.
Hasan abi de inat etti, böyle kapkara olduğu halde şey yapıyor.
Aynen ya. Hayır kardeşim benim FPS bak bak.
Gerekirse ölürüm diyor.
FPS şeylerim iyidir. Ama bu düdük makarnaları.
Abi tek atmıyor dediğin gibi 7-8 defa vurmak gerekiyor.
Dur şöyle geldim, şuraya pustum.
Ölmesi için.
Dur şöyle ilerledim biraz Ümit.
Tamam.
Sen neredesin? Ha sen yanımdasın.
Geliyorum abi yan taraftan.
Okey. Şu düdük makarnasına geber lan alçak.
Zaten bir tane kaldı.
Abi direkt var ya, elimi tetikten çekmeyeceğim ya. Anca öyle ölüyorlar.
<chuckles> Yenileri geliyor.
Öyle pırt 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 pırt. Gelin bakalım gelin. Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var.
Yukarı soldalar.
Düdük makarnası sen ölür müsün? Ne? <laughs>
Var mı armutlar? Senin tepede var abi sağında.
Evet gördüm onu. Bu el bombası yok mu oraya? Çok güzel el bombası atasım var. Raze oynasaydım şimdi uçmuştum oraya.
Hadi ya.
Dur ben şuraya bir ona bir baskın yapacağım Ümit ya. Bir şey deniyorum. Bir şey deniyorum Ümit.
Ya.
<laughs> Tam R2 ile dedim ki kafalama ineyim dedim kafasına. Puh, tamam tamam. Ben şuradan acaba... Aa geçemiyorum şuradan ya. Zıplama yok değil mi bu oyunda?
Dikkat et abi.
<laughs>
Yoldan geleceksin. Şurada bir tane armut var.
Pustum. Şurada.
Öldü.
Ya var ya sprey atasım geliyor ya. Tamam hepsini bitirdik mi? Oh.
Over here, Vincent.
Mis.
The gate is open. Let's go.
Kapı açıldı diyor. Bu tarafa diyor. Aha Ümit.
Allah geliyorlar abi.
Abo. Nasılsa mermimiz sınırsız değil mi?
Evet.
Allah. Allah hiçbir...
Üst kattakini bir almamız lazım abi.
Aynen. Hiçbirini vuramamam.
Tamam.
Aha birini vurdum.
<chuckles>
Sol iki benim. Değmiyor ki mermiler.
Sağdaki benim. Öldü o.
Tamam o da bitti. Gel devam.
Yes.
Allah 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 Allah.
Açın lan kapıyı.
Yeminle. Açın kapıyı. Aha. E.
Gel abi arabayla açacağız.
Hı. He. Dur geldim.
Hey, Leo, help me with this.
Tamam dur.
Leo yardım et Leo.
Gençler bu arada süper ötesi bir like bekliyorum. Yorum yazmayı da unutmayın.
Hadi abi.
Allahu Ekber. Aha.
Yes.
Yolumuz açıldı böylelikle.
All right.
Hadi bakalım o zaman.
Tamam.
Allah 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 Allah.
Brute force.
Action'a devam.
Always a winner.
Allah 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 Allah. Şurada.
Allah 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 Allah. Haydi Ozan abi.
Aa, silah değiştireceğim. Şükürillah. Dur bakayım. Yeter ya.
Abi güzel silah yok ki hani.
This should be easy.
Asıl seninki fıstık gibiymiş.
Abi benimki de tara tara şey yok. Şu ne? Dur bakayım, bu sendeki değil mi? Tek mi atıyor sendeki?
Hayır, bendeki taramalı abi. O çok kötüymüş.
Ha? Ben bunu alacağım ya. Ben onu aldım abi. Şarjör marjörü de gerek yok. Bomba yok mu burada? İki tane el bombası koyar insan ya. Tamam, devam edelim bakalım. Baktık güzel değil, geri dönüp değiştiririz ya. Yok mu öyle bir şansımız?
Artık evin içindeyiz baba.
1, 2, 3.
Bir.
Allahu Ekber.
Haydi bakalım aba.
Sizi pislikler diyor. Aha. Bittiniz oğlum siz, vamos vamos'a.
Ne diyor bu la?
Ben size göstereceğim vamos'u şimdi. Baba bak şeyden sıkıyor bir de, kapıdan sıkıyor Ümit.
Evet abi, onlara bir şey bulmamız lazım.
Dur ben şuraya hop pustum. Dur.
Ben geliyorum şimdi.
Dur. Lan çıkamıyorum ki. Aa.
Abi oradan onları öldüremeyiz. Başka bir yol bulacağız.
Evet. Tamam. Ne olabilir baş?
Ben oyalayacağım, sen koştur. Abi sen şu bak. O tarafa değil. Aha aynen merdivenin oraya doğru çık. 1, 2, 3.
Ne olacak ki çıkınca buraya?
İşte seni göremezsinler. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz.
Ha dur, şurada kapıya gideceğim o zaman herhalde mi? Bakayım.
Tamam.
Yo.
Ben de yürüyorum abi, oyalı onları. Abi.
Ay!
Tamam.
Go! I'll cover you!
Sıra sende.
Buradan ben niye vuramıyorum ki onları?
Evet oyalıyorum baba. Bir daha oyalıyorum.
Geçtim. Hop.
Devam git sen. Burayı oyalamak için güzel.
Tamam o zaman.
I have their attention.
Tamam.
Leo, go!
Tamam diyor. Ben diyor onların dikkatini çektim diyor.
Çok iyi. Heh, git artık oraya.
Tamam, ben arkaladım mı bunları? Aa, bomba atacağım kafalarına Ümit.
Sen de abi o iş.
Vincent! Catch this!
Ha bunu yakala diyeceğim.
Benim patlatmam gerekiyormuş. Çüş.
Attım Ümidi, patlat.
At abi. Patlatacağım.
Ay! Ben de patladım burada.
Yeah!
<laughs>
<laughs> Adam olun oğlum.
Tamam geliyorum, burada başka bir işim yok. Hele kaç zamandır diyorum ya bir el bombası yok mu diyor kardeşim diye.
Sen de abi geç.
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum ortalığı var ya.
Adamların abi külü bile kalmamış.
Ya yalnız ortada şöyle ikiye bölünce gıcık oluyorum ya.
Adamların külü bile kalmamış.
İttir Ümidi.
Need for Speed de böyleydi ya abi, hatırlıyorum.
He.
Altlı üstlü kamera. Abo.
Allahu Ekber. Oha.
Tekrar başlıyoruz baba.
Çıkart kafanı, çıkart. Çıkart.
Çıkar kafanı. Soldaki benim.
Ya lütfen tek atıyor diye aldım ben bu silahı ya. Gardiyan değil mi bu? Lan çok vallahi oynadım nasıl belli. Dur.
Nerede bunlar? Dur ben şuraya. Selamünaleyküm.
Öldü.
Şu karşıda iki kişi var Ümit.
İki daha yeni geliyor.
Gel.
Tamam soldaki benim.
Aa, oraya pustu. Dur ben şu merdivenin şuraya gitsem çaktırmadan. Aha, birini gördüm.
Bu nereye gitti la?
Ha ha ha, iki vuruş ölüyorlar. Sevdim bu silahı. Dur ben oradan döneceğim.
Tamam.
Bak.
Bayağı geride bekliyorlar bizi.
Çıkart kafanı. Keltoş. Uy, headshot bebeğim.
Allah Allah al şunu.
Hey, dibime gelmiş Ümit.
Abi dikkat et sonunda.
R2. Kafasına sıktım.
Abi sen niye tam oralarına girdin?
Vurma. Vurma. Pusamıyorum. Aa! Dur biraz nefes.
Pus abi pus.
Göster kelleni, göster kelleni. Ağaç var önünde, ağacın arkasına geçmiş terbiyesiz. Ha öldü o, çok iyisin Ümit. Yo, ölmemiş.
Çok az canı kaldı.
Dur dur. Tamam, iki mermiye öldü. Ben şuraya pustum.
Bu da öldü.
Oy. Tamam.
Biraz sakinleşti.
Oh be. Ya bunların silahlarını niye alamıyorum ya? Belki silah değiştirmek istiyorum ben. Ama bu silahı iyi Ümit. İki kere vurunca ölüyor. Öbür taramalı yukarı doğru sektiriyor.
Kapı burada değil mi?
Hadi o zaman hazır mısın?
1, 2, 3.
Aha. 2 3.
Let's go.
Allah, baskın var.
Haydi bakalım.
Abo Ümit harbi.
You think you just come into my fucking house?
Siz benim evime gelip dağıtabileceğinizi düşünüyorsunuz.
Oha.
Beni alaşağı etmek.
Artiste bak, el bombası atıyor.
Opa! Beni alaşağı etmek kolay mı kardeş diyor.
Yaklaşmamız lazım dedi abi.
Cristiano Ronaldo dedi Ümit.
Allah. Abi ne yapacağız?
Dur.
Sen koş, ben oyalıyorum.
Abi şöyle. Dur bakayım bir.
Allah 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 Allah.
Vay, nereye çıktım? Dur. Pusar mısın şuraya?
Soldakileri alıyorum ben. Abi iyi pus, çok yaklaşma aman.
Lan ölsene, kel kulağını sıyırıyor sürekli. <laughs> Dur.
Oy!
Yemin ediyorum headshot atıyorum da ölmüyorlar ya.
Sıkıp durmasana abi lan. Ne sıkıp duruyorsun?
Hayır. Ümit.
Abi biraz yaklaş yoksa bomba atıyor.
Dur.
Çözüyor yön. Allah! Yuh!
Şunu almam lazım. Aa, öldü o. Ümit dur, sana sıkanı vuracağım.
Tamam.
Öldü biri. Tamam, ben daha yeni kavradım ben bu oyunu.
Ben de şunu...
Bekle. İki kişi var yukarıdalar. Bir kişi var karşıda, o karşıdakini alacağım.
Tamam abi onu alacağım.
O niye kırmızı göstermiyorsa.
Yukarı sağdakini aldım.
Dur. Şöyle şu tarafa yaklaşmam lazım. Ümit ben de sağ taraftan gideyim, dur.
Ama senin yukarı solunda biri var. Dikkat et ona.
Gördüm onu.
Solunda bak.
Gördüm onu, dur.
Tepede.
Dur onu alacağım Ümit.
Heh.
<laughs> Babayla kimse yarışamaz. Tak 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 tak.
Aha.
Aha.
Allah harbi! Seni gidi pislik!
Haydi Hasan abi.
On kafa! Sen kim köpeksin?
Artiste bak la. Bu kafayı yemiş abi.
Oğlum yerle bir etti malikaneyi. Aha.
Aha.
Helal olsun.
Aşatingen Lortingen Straße.
Ne oldu? Acıdı mı? Acıdı mı çocuğum? Nice.
Bizi dolandırmak kolay mı la?
Terbiyesiz abi, peşimizi bırak artık ya. Baba tipe bak.
Don't even think about it. Slide it over.
Bırak şu silahı, sakın ateş etme.
Adam ol. O bana benzemiyor mu Ümit?
<laughs> Evet.
Benim karaktere benziyor. Al diyor, al silahı diyor. Oo silaha bak, altın silah, ne diyorsun? Ha. Şimdi Leo sakinleştirir, Vincent yaklaşır. Bilmem.
Senin yoluna yapalım ya.
Aynen benim yolumla yapalım ya. Ben şimdi onu sakinleştireceğim herhalde. Hiç de benim huyum değil ama.
Hı?
Oğlum benim tipime çok benziyor lan. Kardeşim, biraderim falan olmasın bu? Baksana aynı ben. Aha.
Really think you could get away?
Haydi bakalım.
Bundan kaçabileceğini düşündün mü? Ha?
Take it easy.
Sakin ol. Tamam, yakaladın beni.
Why'd you do it? Leo, take it easy. Shut up! I trusted you, you piece of shit!
Konuşma. Sana güvendim. Senin lanet olası.
Why the hell did you do it?
Bak tamam, haklısın.
Okay, look. I still got it.
Haklısın. Hala bende.
That's what you're here for, right?
Ha, duymak istedim bu değil mi?
The diamond. It's all yours.
Elmas hala bende. Hepsi senin olabilir.
It's in the safe. Over there.
Kasada. Orada bak.
You can take it.
Alabilirsin.
Move it.
Yürü yürü, sen alacaksın. Bak numara yapmaya çalışma. Yemin ediyorum. Ortalığı pis dağıtırım. O elması bozdurup bozdurup çocuğuma farklı donlar alacağım. Hep yeşil donla geziyor. Aha.
Here.
Aa, silah var Ümit.
Here, take
Al.
Abi biri silah, diğeri ne?
Silah. Tamam işte kasanın içinde de silah var.
Polis çağırma. Oha!
Allah! Lan sen
Allah!
it. Let him go.
kimsin? Eyvah.
Put the fucking gun down!
Oy! Sıkma sakın.
Ümit yürümeye çalışıyorum ben ama.
Put it down now!
Aa, bu tarafa yürüyeceğim herhalde.
Sola doğru yürü abi, balkona doğru.
I will shoot him.
Push diyor. Push, cama doğru ittirmem lazım onu.
I will.
Geldim. Al sana. Al sana pislik. Ümit vur onu.
Yes! Vurdum abi.
Adamsın. Tam buraları sansür, buraları sansür. Biraz fazla kanlı oldu bu. Pislik seni. Oğlum bu ne ya?
Allah! Allah! Allah!
<laughs> Ümit.
Allah! Delik deşik Delik deşik.
<laughs> Adam uçtu, evet.
Abi 700 tane mermi sıktım.
<laughs> Buraları sansürleyelim.
<laughs>
Biraz fazla kanlı oldu, yapacak bir şey yok.
No istedi.
Harbi bana öyle lagaluga yapmayacaksın çocuğum. Aha.
Aha. Oh shit, askerler geliyor.
Eyvah, bir sürü adam geliyor. Çabuk çabuk çabuk. Aksiyon, aksiyon. Motorlar var Ümit.
Abi kaçmamız lazım. Askerleri nasıl yeneceğiz?
Yenemeyiz abi, kaçacağız mecbur.
50.000 tane. Tabii ki.
Çabuk motora bin. Toprak Razgatlı oğlu musun be?
Hadi Leo hadi.
Toprak Razgatlı oğlu musun mübarek?
Aa! Yok la, polis de değilmiş. Onun adamlarıymış.
Abo, gerillalar arkamızdalar.
Biz bunları alırdık ya.
Nasıl sürüyoruz motor? Elması alıp almadım hatırlamıyorum. Geliyorlar Ümidi.
Onun için geldik.
Devam et.
Gelsinler abi.
Emily'yi bul diyor. Bu tarafta diyor, yol diyor. Woohoo!
Woo!
Ulan nerede? Ay çakıldım Ümit ben.
Allah! Aman abi dikkat et.
Abi sürülmüyor bu motor.
O zaman fren yap arada bir süre 2 ile.
Yok abi bizde fren miren yok. Woohoo! Mükemmel bir atlayış.
Aa!
Ya şu sahne için 32.500 like bebeğim.
Sıkıyorlar abi, sıkıyorlar.
Woohoo! Yoldan oğlum çok pis sıkıyorlar yalnız. Ben sağdan gittim, uçacağım. Selamun aleyküm. Gelin peşimden.
Ben de uçuyorum baba.
Gelin peşimden, gelin gelin. Dur biraz fazla yamuldum.
Selamun aleyküm.
Kazı hiç kesmiyor Ümit, ben öleceğim herhalde.
Ben de.
Esselam. Dikkat.
Selamun aleyküm.
Mükemmel bir uçuş. Aha Ümit solunda adam var. Köprüden geçtim.
Oy beni bir tane vurdular abi ama toparladım geri.
Allah. Sola mı? Sola.
Arkandayım abi.
Allah'ım nasıl sıkıyorlar. Terbiye. <laughs> Sahneye bak.
Allah.
Ay bir şeyler.
Ben biraz sağ solda yapıyorum derken Allah.
Hey! No peşimdeler Ümit. Gelin lan.
Kaç abi kaç.
Gelin, bu ön kaldıramıyor muyum ben? Ön kaldıramıyor muyum? Woohoo!
Allah.
Selamun aleyküm.
Birbirlerine çarptılar. Yes patates.
Güzel. Emily'yi bulmamız lazım. Uçağa gideceğiz Ümit. Hayır, kayaya çarpma işte, kayaya çarp.
Daha kaldı mı ya araba ya?
Kayaya çarpma kardeşim. Ne tarafa, ne tarafa?
Aa, sana sıkıyorlar abi.
Allah köprü var. Ümit köprü. Onu gördün mü diyor. Ben hiçbir şey görmüyorum. Yola bakmaktan gözümü ayıramıyorum. Oğlum ne sıkıyor? Uçak savar mı sıkıyor o?
Ben de normal yardırıyorum. <laughs>
Oğlum bomba atıyor bunlar manyaklar.
Aa!
Ben kaçıyorum Ümit, kendine dikkat et.
Sadece senin ekranı siyah görüyorum. Başka bir şey gördüğüm yok.
<laughs>
Allah!
Ama bu ne?
Aa!
Ümit öldük. Ben nereye girdim şu an?
Abi sağ sol yap. Abi sağ sol yap. Ah!
Neredeyim ben şu an?
Oy!
Çok arkamda. Seni takip ediyorlar Ümit, beni değil. Çok iyi.
Evet abi zaten baksana.
Eyvah eyvah.
Aha sen kaldın.
Ne oldu, seni yakaladılar mı?
Ha, sen farklı yoldasın. Yok yok.
Selamun aleyküm.
Abi! Ayağımı ezdi motor abi, yardım et.
Geliyorum Ümit.
Beni kurtar abi.
Yak, atla.
Arkana atlayacağım. Atladım baba, bas.
Atla bebeğim.
The plane should be down.
Ben bunları şimdi ne sıkarım abi be.
Sen sık onlara. Oy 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 Ümit, düz tutuyorum ki sıkabil diye.
Evet abi sen yardır abi, ben onların içinden geçeceğim.
İçinden geçeceğim. Pate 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 pate. Allah.
Allah.
Hey! Lan bir gazı bıraktım sadece ya, bu ne?
Yardır abi yardır. Tamam baba devam yardır.
Emily!
Patlattım onları.
Ümit, uçağa atlayacağız şeyle.
Haydi Hasan abi.
Bismillah bebeğim. Tom Cruise musun mübarek? Lan uçak yavaşlasana azıcık.
Hadi abi yakala onu.
Hurry up!
Ben hazırım baba, yaklaş.
Ümit atla. Daha ne kadar yaklaşayım Ümit, atla.
Bismillah.
Ben nasıl atlayacağım? Ben kaldım Ümit, beni kurtar Ümit.
Hadi abi koş.
Ümit'i kurtar beni. Allahu Ekber.
Allah.
Woohoo.
Bu neydi birader?
Vay anam.
Shit!
Allah'ım diyor çok yakındı diyor. Vallahi yakalayacaklar, değil misin?
You okay? Yeah, I'm fine.
Evet iyi, merak etme.
Hey, Emily!
Emily.
Great flying!
Mükemmel uçurdun.
You guys are crazy!
Siz var ya manyaksınız.
Vincent, you're gonna have to pay me triple for this.
Vincent bana 3 kat ödeyeceksin diyor.
Got it.
Tamam öderiz öderiz. Diamond'ımız var.
Merak etme, elmas aldık.
He.
You're not gonna hear me say this often, but thanks.
Vincent. Bunu çok sık söyleme ama teşekkür ederim dostum.
You too, Leo.
Sana da teşekkürler Leo.
Gençler artık sona doğru geliyoruz ya.
You know what? I think I'm gonna write that letter to Carol.
Biliyor musun? Carol'a bir mektup yazacağım, sen haklısın.
It's a great idea.
Müthiş fikir dostum, müthiş fikir.
Hey, Emily.
Hey Emily.
You have a pen and paper?
Kağıdın kalemin var mı?
Wait, now?
Bekle, şimdi mi?
Why not?
Tabii canım, niye olmasın ya?
It's a long way home.
Eve kadar bir sürü yolumuz var.
You got anything better to do?
Başka yapacak daha iyi bir işin var mı?
Not really.
Yok.
All right, then.
O zaman yaz kardeşim. Evet, Ümidi mektubunu yazıyor karısına.
Karıcığım beni affet.
Ben haltlar yedim, bir sürü haltlar yedim.
Artık normal bir insan olacağım.
Seni yalnız bırakmak istemezdim.
Normal bir insan olacağım.
Ya iyi.
Bir daha hiç kötü bir iş yapmayacağım, söz.
Tabii aldın elması, kırıp kırıp harcayacaksın.
How are we doing?
We should be landing in 10 minutes.
10 dakikaya ineceğiz.
Okay.
What's Leo up to?
Leo ne yapıyor diyor.
Sleeping.
About time to wake him up then.
O zaman uyandır diyor.
Yeah.
Are you okay, Vincent?
İyi misin Vincent?
Yeah.
İyiyim iyiyim.
You sure?
Emin misin?
Yeah, I'm fine.
Evet iyiyim.
Leo. What?
Kalk Leo ya.
Yeah. We there yet?
Ne, geldik mi?
Yeah.
Biz şimdi geri mi döndük şeye? O Amerika'ya geri döndük.
Evet abi eve geldik.
Amerika'ya. Ve mükemmel bir iniş Emily'den.
Teşekkürler Emily.
Emily sen var ya Johnson John. Elması da alıp kırıp kırıp yiyeceğiz gençler. Aha.
Ne oluyor lan?
Aha! What? Polis! Oğlum Emily mi sattı?
Kim haber verdi abi?
Biri sattı bizi. Ano.
Ben burayı hatırlamıyorum.
Oğlum biz elması yemiyor muyduk? Ay Emily sen mi sattın bizi ya?
Vay yavşak vay.
Vay Emily vay. Puh.
Neden lan neden?
Neden, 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 neden?
Everybody stand down!
Herkes şey yapsın, silahını indirsin. Vay anam vay. Lan bir daha mı hapse gireceğiz? Ya. Tipe bak. Devamı ne zaman gençler? Bir sonraki bölümde final olacak. Sizi çok çok sevdiğimi unutmayın. Ümit'ciğim teşekkür ediyorum. Eline sağlık. Merakla bekleyin. Bir sonraki bölüm final. Görüşürüz.
Here you go.
Bye.
Good job, Vincent.
Hı?